Mehmet Bektaş Başkanlığında İl Özel İdaresi toplantı salonunda gerçekleştirilen İl Genel Meclisi toplantısında İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Recep Çıplak'a İller Bankası'ndan 5 milyon lira kredi kullanma yetkisi verildi.
19 yılı Kasım ayında başladığımız güneş enerjisi hayalimiz sonunda %95 seviyesine geldi çok şükür. Kutluca köyümüzde YEPAŞ'ın orada 4,5 megawattlık bir güneş enerjisi santrali var. Onun yanı başında hemen 70 dönümlük bir arazi Milli Emlak'tan aldık Ağustos ayında. Fakat yüklenici acize düştü, yapamadı. Sonraki çıkan yasalardan da faydalandı. Sözleşmesini feshettik. Tekrar yeniden ihale ettik. Şu anda da %95 seviyesine gelmiştir. Kenarının tel örgüleri çekiliyor şu anda. Bu aşamadan sonra da TEDAŞ'ın kabulü gerekiyor. TEDAŞ'ın kabulünden sonra da üretime geçecek.
Kaç megabaytlık?
1 megawatt.
Merkez Ovasaray Köyü'nde yapımına başlanan 1 megawatt gücündeki güneş enerjisi santrali yapımının %95 oranında bittiğine değinen İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Recep Çıplak, 70 dönüm arazinin 16 dönümlük kısmında kurulan güneş enerji santralinin tamamlanması için İller Bankası'ndan 5 milyon lira kredi kullanmaya ihtiyaçlarının olduğunu belirterek bu santrale yıllık İl Özel İdaresi'ne 4 milyon 302 bin 616 lira gelir elde edileceğini ifade etti.
Bizim bir 5 milyon TL daha bütçeye ihtiyacımız var. Bunu da İller Bankası'ndan kredi olarak kullanalım istiyoruz. Şimdi buradaki yıllık üretimimiz bizim Enerji Bakanlığı'nın verisine göre Türkiye'de ortalama verimli güneş günde 7 saat. 7 saate göre 1 milyon 659 bin kilowatt saat elektrik üretiliyor yıllık toplamda 1 megawatttan. Bunun bugünkü dolar kuru olarak karşılığı bir yıllık buradan gelirimiz 4 milyon 302 bin 616 TL.
Çıplak'ın konuşmasının ardından Meclis Başkanı Mehmet Bektaş, 5 milyon lira İller Bankası'ndan kredi kullanılmasını meclisin oylarına sundu. Meclis oy birliğiyle aldığı kararla Çıplak'a kredi kullanma yetkisi verdi.